Arkadaşlar beşinci teze devam ediyoruz. Hilal'in elinde bulunan özdeş boyutlu fotoğrafları şekil birdeki gibi albümüne yerleştirirse elinde albüme koyamadığı kırk üç fotoğraf kalıyor. <laughs> Bak şekil birde her sayfaya dört tane, şekil ikide her sayfaya altı tane koyuyor. Arkadaşlar toplamda x tane sayfası olsun mu? Şimdi x tane sayfası varsa şekil birdeki gibi her sayfaya dört x koyarsa dört x tane fotoğraf koyar. kırk üç tane de artıyormuş. O zaman toplam fotoğraf sayısı dört x artı kırk üç. İkincideki gibi yerleştirirse iki sayfa boş kalıyor. Bak x eksi iki tane sayfa doluyor. Bir sayfaya bir tane koyuyor. O zaman arkadaşlar o bir sayfayı da çıkarayım ben. X eksi üç tane sayfa kalır elimde. Şimdi x eksi üç tane sayfanın her birine altı tane koydu. O zaman burası altı çarpı x eksi üç. Sonra o bir sayfaya da bir tane koydu ya, artı bir. O zaman geldim bak burası dört x artı kırk üç eşittir arkadaşlar altı x eksi on sekiz artı bir. Burası da ne yaptı arkadaşlar? dört, şurası eksi on yedi. Bak altı x eksi on yedi eşittir şurası ise arkadaşlar dört x artı kırk üç. Arkadaşlar şu dört x'i şuraya eksi on yediyi buraya atarsam e, altmış eşittir iki x. X de ne gelir arkadaşlar? otuz gelir. O zaman toplam fotoğraf sayısını soruyor. Şurada yerine yerleştiririm. Değil mi? İkisinden biri zaten. dört çarpı otuz artı kırk üçten yüz yirmi, kırk üç daha yüz altmış üç dedim ve geçtim. Türkiye saati Almanya saatine göre iki saat önde, Çin saatine göre beş saat geride. Şimdi Türkiye saati, Almanya saati, Almanya'da saat x'i gösterirken Türkiye'de saat Almanya'ya göre iki saat öndeymiş arkadaşlar. Mesela Türkiye, Almanya'da saat x'i gösterirken Türkiye'de x eksi ikiyi gösteriyor. Mesela Almanya'da on altıyı gösteriyorsa Türkiye'de on dört sıfır sıfır gösteriyor. Çin'de ise beş saat geride. Çin beş, bizden beş saat daha ileriyi gösteriyor. O zaman arkadaşlar Çin ne olur aynı sürede x artı üçü. Yani bizde saat iki iken Çin'de saat üç, beş saat daha ileri ya bizden. on dörde beş eklersem Çin'de saat on dokuz sıfır sıfır gösterecek arkadaşlar. Şimdi geldim. Yukarıdaki tabloda Kerem ile Aslı'nın bulundukları şehirlerden İstanbul'a gerçekleştirecekleri uçuşun süreleri verilmiş. Şimdi Almanya Türkiye üç saat, Çin'den de Türkiye on saat. Kerem Almanya saatine göre on altı sıfır sıfırda yola çıktığında Aslı Çin saatine göre saat kaçta yola çıkmalıdır? Kerem ile bulundukları şehirden İstanbul'a gerçekleştirecekleri uçuş. Bak Kerem Almanya saatine göre on altıda. Tam da on altıyı vermiştik örnek. Gerçekten okumamıştım. Şimdi Almanya saatine göre on altıda yola çıktı ama Türkiye saatine göre saat daha on dört sıfır sıfır. Şimdi Almanya'dan Türkiye'ye uçtu arkadaşlar üç saat. üç saat sonra geldi. O zaman burada on yedi sıfır sıfırda burada oldu. Şimdi aynı saatte gelecekler. O zaman ben Çin'den gelen arkadaşın da on yedide burada olmasını istiyorum. Şimdi Çin'den gelen arkadaşın yolculuğu on saat sürüyor. Şimdi Türkiye saatine göre on yedide burada olması demek arkadaşlar on, on saat önce binmesi demek. on yediden on saat önceye gidersem kaç olur arkadaşlar? Saat sabah yedi mi olur? beş, on iki aynen sabah yedi. Türkiye saatine göre yedide binmeli. Şimdi Türkiye'de saat yediyi gösteriyorsa Çin'in saati bizden neydi arkadaşlar? beş saat şey biz Türkiye saati beş saat gerideydi. Çin bizden beş saat ileriydi. Çin'e göre saat on iki sıfır sıfırda mı yola çıkmış olacak o zaman arkadaşlar?
Arkadaşlar bak burada çıkmadı ama soruda şöyle bir durum var. Almanya saatine göre diyor Türkiye saati iki saat önde diyor. iki saat önde derken ben sanki iki saat geri gibi anlıyorum bunu açıkçası. Hala öyle anlıyorum ama bu iki saat önde derken Türkiye saati iki saat daha ileri demek istiyor sanırım. Yani on altı sıfır sıfır ise Almanya'da saat, bak Almanya'da saat on altı sıfır sıfır ise Türkiye'de on sekiz sıfır sıfır demek istiyor. iki saat daha öndeyiz. Tamam. Şimdi o zaman Türkiye saatine göre on sekiz sıfır sıfır, Almanya saatine göre on altıda yola çıkması demek Türkiye saatine göre on sekiz sıfır sıfırda çıktı. üç saatte geldi. Türkiye saatine göre yirmi bir sıfır sıfırda geldi. Şimdi Çin'den çıkan arkadaşın Türkiye saatine göre yirmi bir sıfır sıfırda Türkiye'de olması için on saat önceye gidersem on bir sıfır sıfırda Türkiye saatine göre on bir sıfır sıfırda yola çıkması lazım. Çin bizden beş saat ileriydi. O zaman ben on birin üstüne beş saat eklersem arkadaşlar saatim ne olur? on altı sıfır sıfır olur. Cevabım Bursa ama şu önde derken geri demek istemiyor. Belli ki. Soru atladık galiba. Ha. Aşağıda verilen ve ağırlık taşımaya yarayan iki asansörün hızları birbirinden farklı. Birinci asansörde bulunan cismin tabanı yerdeyken ikinci asansördeki cismin tabanı yirmi santim yükseklikte. Tamam, şurayı yazmış. Şimdi asansörlerin yanındaki duvarda panodaki tuşlara basıldığı süre boyunca asansörler hareket etmekte. Şimdi sarı tuş yukarı, mor tuş ise aşağı. Şimdi sarı tuş yukarı, mor tuş aşağı. Ahmet asansörler şekildeki gibiyken şekil birdeki sarı tuşa on saniye bastığında birinci asansörün tabanı ikinci asansörün tabanından otuz santim daha yüksekte oluyor. Bak sarı tuşa on saniye, şekil birdeki gibi sarı, şekil birdeki sarı tuşa, bak şekil birdeki sarı tuşa on saniye basıyor. Şimdi arkadaşlar şekil birdeki sarı tuşa on saniye bastı ya. Şimdi on saniyede otuz santim yüksekte. O zaman yirmi santim, bak bu zaten yirmi santim yüksekteydi. Bu otuz santim yükseğe çıkması demek elli santime çıktı. Ha, arkadaşlar şekil bir elli santime, bak on saniyede elli santim. Demek ki arkadaşlar benim şekil birdeki kutum, şekil birdeki kutum bir saniyede beş santim yukarı çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Buna göre Ahmet şekil birdeki sarı tuşa bastıktan kaç saniye sonra ikinci cismin tabanı yerden aynı yükseklikte olur? O zaman arkadaşlar, arkadaşlar şimdi ben bu sorunun orijinaline baktığım zaman, yani bizdeki basımda biraz sıkıntı var sanırım. Ee, şu sarı tuşları ortak vermiş. Yani ayrı ayrı iki sarı tuş yok. Şurada bir tane sarı tuş var. Şimdi o zaman bastığı zaman ikisi birden yükselecek. Şimdi bak bastığı zaman ikisi birden yükseliyorsa sarı tuşa, bak sarı tuşa. Şimdi bu saniyede arkadaşlar ne diyor? Sarı yüksekteyken bu saniyede x santim yükseliyor olsun. Bu ise saniyede y santim yükseliyor olsun.
Şimdi o zaman ben on saniye bastığım zaman bu on x yükseldi. Bak bu on x yükseldi. Bu ise arkadaşlar on y yükseldi. on y. Şimdi bu on y yükseldi. yirmi santim zaten yukarıdaydı. on y artı yirmiye geldi. Bu on x'e geldi. Şimdi bu ikisinin farkı neymiş arkadaşlar o zaman? Bu ikisinin farkı otuzmuş. Şimdi bak o zaman geldim. Burası on x eksi on y eksi yirmi eşittir otuz. Bunu da karşıya atarsam burası ne oldu arkadaşlar? on x eksi on y eşittir elli. Hepsini de arkadaşlar şu sıfırlarını atayım. Bak x eksi y beş. Demek ki saniyede bu beş santim daha yukarı çıkıyor. Şekil birdeki sarı tuşa basıldıktan kaç saniye sonra iki cismin tabanları yerden aynı yükseklikte olur? Diyelim ki A saniye sonra. A saniyede bu ne yaptı arkadaşlar? A X yükseldi. A saniyede bu ne yaptı? A Y yükseldi. Şimdi bu A Y yükseldi ama zaten yirmi santim yukarıdaydı, bu kadar. Bu da bu kadar çıktı. İkisi eşit olsun istiyorum. O zaman bunu buraya atarsam A X eksi A Y eşittir yirmi. A parantezinde arkadaşlar x eksi y eşittir yirmi. X eksi y de beş ise A çarpı beş yirmi. A da ne gelir arkadaşlar? dört gelir. Dediğim gibi soruda şurada tek bir tuş var arkadaşlar. Tek tuşta ikisi birden yükseliyor. Buradaki gibi iki ayrı tuş yok. Şekil birdeki sarı tuşa on saniye basıldığında diyor ya arkadaşlar. Şekildeki gibiyken sarı tuşa. <clears throat> Şurayı da düzelttik dedik ve geçtik. Benzinin litre fiyatına iki litre zam geldiğini öğrenen Ali Bey, bir önceki benzin fiyatına göre aracımın tamamen boş olan deposunu seksen dört lira daha ucuza doldurabilirdim. Şimdi arkadaşlar aracın deposu tamamen boştu. Aracın deposu x litre olsun. Benzinin fiyatı da A T L olsun. Şimdi benzinin fiyatına iki lira zam yaptım. A artı iki lira oldu. Şimdi o zaman x litreyi ben normalde litresi A liraya A çarpı x'e dolduruyordum. Şimdi arkadaşlar o zaman ben bu benzini A artı iki çarpı x'e doldurdum. Bu ikisinin farkı neymiş arkadaşlar? A artı iki çarpı x eksi A x seksen dörtmüş. Yani arkadaşlar bak A X artı iki x eksi A X eşittir seksen dört. Şunlar gitti. Dostlar iki x seksen dört ise x ne geldi arkadaşlar? O zaman kırk iki geldi. Tamam. Bu neydi? Benzinin deposu. Depoda on iki litre benzin bulunan Ali Bey. Şimdi depoda on iki litre benzin var. O zaman otuz litrelik bir boşluk var. Yeni oluşan zamlı fiyat ile deposunun kalan kısmını altı yüz liraya. Şimdi o zaman A, A, yeni zamlı fiyat arkadaşlar neydi? A artı iki idi. otuz çarpı A artı iki neymiş? altı yüzmüş. Her iki tarafı otuza bölersem yirmi. Buradan A artı iki eşittir yirmi, A da eşittir on sekiz. Demek ki arkadaşlar on sekizmiş A. Benzinin zamsız fiyatıydı zaten A. Oradan da cevabım on sekiz dedim ve geçtim. Şimdi uzunlukları başlangıçta aynı olan iki mumdan birinci mum dokuz saatte, ikinci mum dört saatte tamamen yanıyor. Bak şimdi birinci mum dokuz saatte, ikinci mum dört saatte. Uzunlukları da başlangıçta aynı. O zaman ikisinin ekokunu alayım arkadaşlar kolaylık olsun diye. Başlangıçtaki uzunlukları otuz altı x olsun. Şimdi dokuz saatte tamamen yanıyor ya. Demek ki otuz altı x'i dokuza bölersem saatte dört x yanıyor. Bu ise arkadaşlar otuz altı x'i dörde bölersem saatte dokuz x yanıyor. Yakıldıktan iki buçuk saat sonra İkinci mum da yakılmış. Şimdi birinci mumu yaktım. otuz altı x boyu vardı. Bak saatte dört x yanıyor ya. Buradan iki buçuk çarpı dört x yandı burası. O zaman arkadaşlar otuz altı x eksi on x burası yirmi altı x kaldı arkadaşlar. Birinci mum yakıldıktan kaç saat sonra mumların boyları tekrar eşit olur. Şimdi bunun boyu yirmi altı x'ti. E, bu mumu da yaktım. O zaman aradan da t saat geçti. Şimdi bak bu yirmi altı x eksi t saat saatte dört x yanıyor ya. T saatte dört x T yandı. Bu ise otuz altı x arkadaşlar. Çünkü yeni yaktım bunu. T saat sonra bunda da T, dokuz x T yandı o zaman değil mi? O zaman arkadaşlar bak şu dokuz x T'yi buraya yirmi altı x'i buraya atarsam dokuz x T eksi dört x T eşittir otuz altı x eksi yirmi altı x. Arkadaşlar burası da beş x T eşittir on x. Şu x'ler giderse beş t on t de iki. iki saat sonra mumların boyları eşit. Ama toplamda kaç saat geçmiş oldu? İlk başta bir iki buçuk saat o yandı ya. iki saat de üstüne bu yandı. iki buçuk iki daha dört buçuk saat. dört buçuk ne demek arkadaşlar? dokuz bölü iki demek dedim ve geçtim. İki kişinin bildiği sır değildir. Neydi arkadaşlar bu? Kurtlar Vadisi Aslan Akbıyık'ı çok severdik. Biz zamanında çok izlerdik. Atasözünden yola çıkarak Arda birinci gün sırrını arkadaşı Ata ile paylaşıyor. Sırrı yeni öğrenen herkes ertesi gün öğrendiği sırrı üç farklı arkadaşına söylüyor. Şimdi bak Arda, Arda birinci gün, birinci gün Ata'ya söylüyor. Şimdi sırrı yeni öğrenen herkes Arda Ata o zaman ikinci gün yani ikinci gün Ata kaç kişiye daha söylüyor? üç kişiye. O zaman arkadaşlar şimdi üçüncü gün bu üç kişi de üç kişiye daha söyleyecek. üç çarpı üçten dokuz kişiye sır söylenecek. Dördüncü gün bu dokuz kişi yeni öğrenenler üç kişiye söyleyecek, yirmi yedi kişi öğrenecek. Bak o zaman ikinci gün üç, sonra dokuz, sonra yirmi yedi. Yani ne olarak gidiyor arkadaşlar? Bak üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç diye gidiyor. X'inci günde sırrı yeni öğrenen yedi yüz yirmi dokuz kişi olduğuna göre bak yeni, yeni öğrenen şimdi üç, x'inci günde bak ikinci gün şu birinci günü sayma. Bak x'inci gün sırrı yeni öğrenen bak ikinci gün üç üzeri bir, bir eksiği. Üçüncü gün üç üzeri iki, bir eksiği. Dördüncü gün üç üzeri üç, bir eksiği. O zaman x'inci gün üç üzeri x eksi bir yine bir eksiği arkadaşlar. O zaman üç üzeri x eksi bir neye eşitmiş? yedi yüz yirmi dokuza. Şimdi yedi yüz yirmi dokuz, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç. üç üzeri beş miydi arkadaşlar bu? Değil mi? dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz, iki yüz kırk üç yok. üç üzeri altı. O zaman arkadaşlar x eksi bir altı ise x de yedi miymiş? O zaman bu da yediymiş. Sırrın iki kez söylendiği kimse yok. Aşağıda verilen şekil bir, şekil bir sınıftaki sıraların düzenine ait. Sıralar şekildeki gibi konumlandırıldı. Her sıraya iki kişi oturulursa on dokuz kişi ayakta kalıyor. Şimdi her sıraya x tane sıram var arkadaşlar benim. Şimdi ben her sıraya iki kişi oturtursam iki x kişi oturdu, on dokuz kişi de ayakta. Bu kadar öğrencim var. Aynı satırda bulunan sıralar. Her sırada iki kişi otururken birleştirip yan yana gelen her iki sıranın birleşim noktasına birer öğrenci daha oturtulursa üç öğrenci ayakta kalıyor. Bak şimdi her bak bunları birleştirdim. Şimdi ben bunları birleştirirsem arkadaşlar bak bunları birleştirirsem E, şu şuraya birleşim yerlerine birer kişi daha oturuyor. Şimdi o zaman buraya artı bir, şu, şuraya artı bir. Yani burada her sıraya, yani her sıra dediğim şu, şu her satıra fazladan artı iki kişi daha oturacak. Şimdi benim x tane sıram var. Her satırda üç tane sıra var. O zaman benim burada toplamda x bölü üç tane satırım var arkadaşlar. Satırım. Her satırı da fazladan iki kişi oturtursam x bölü üç çarpı iki. Fazladan ben buna iki x bölü üç kişi oturttum. Fazladan. Şimdi az önce oturttuğum kişi sayısı iki x'ti. on dokuz kişi ayaktaydı. O zaman şimdi iki x artı iki x bölü üç daha oturttum. Oturursa üç öğrenci ayakta kaldı. Bak bu sefer artı üç eklersem eşit oluyorlar arkadaşlar. Yani bu neye eşitmiş? iki x artı on dokuza. O zaman iki x'leri sildim, üçe attım buraya. Buradan iki x bölü üç eşittir on altı. Şunları da sadeleştirirsem x eşittir yirmi dört. Arkadaşlar iyi, sınıftaki öğrenci sayısı neydi? Burasıydı. O da iki çarpı yirmi dört artı on dokuzdan kırk sekiz artı on dokuz elli sekiz altmış yedi. Arkadaşlar bence süper bir soru dedim ve geçtim. Aşağıda farklı maddelerden yapılmış iki tür mum verilmiş. Çapı iki santim olan mavi renkli A mumunun tamamı sekiz dakikada yanıyor. Şimdi bu sekiz dakikada yanıyor arkadaşlar. Çapı iki santim olan ve A'dan farklı maddeden yapılan kırmızı renkli B mumun tamamı altı dakikada yanıyor. Bu da altı dakikada, tamam. A ve B mumları birlikte kullanarak yapılan dört santim çapındaki yukarıda verilen mum kaç dakikada yanar? Arkadaşlar bak, çapının dört santime çıkması demek. Bak şimdi arkadaşlar şu yarı çap muhabbeti. Şimdi bu normalde silindir. Mavinin hacmi nedir arkadaşlar? Pi çarpı R kare çarpı H. Yani o da arkadaşlar pi çarpı başlangıçta yarıçapı iki değil, ikinin karesi çarpı H'tan. H zaten on. O da ne oldu arkadaşlar? kırk pi. Bak şimdi bu kırk pi'lik hacim sekiz dakikada yanıyormuş. Sonra geldim bak şuraya bakıyorum. Burası on santim ya. Arkadaşlar bak <clears throat> burası ise pi çarpı r kare, yani dördün karesi çarpı on. O zaman burası yüz altmış pi oldu. Şimdi kırk pi seksen dakika sekiz, sekiz dakikada yanıyorsa yüz altmış pi on altı dakikada yanar. Bak burayı tamam. Sonra şu maviye bakayım. Bu da pi çarpı dördün karesi çarpı beş. O da ne oldu? seksen pi. O zaman arkadaşlar bak bu geldim seksen pi ya. Bak e, bu arada arkadaşlar bu kırk pi'ydi. Bu yüz altmış pi'ydi. dört katı. Şu dört katı olacak. otuz iki dakika diyeceğim şuna. Pardon. Çünkü hacim burada dört katına çıktı. O zaman bu otuz iki dakikada yandı. Şu ise seksen pi, hacim burada iki katına çıktığı için bu ise arkadaşlar on altı dakikada yandı. Şimdi kırmızıya bakayım. Bak kırmızının hacmi pi çarpı ikinin karesi çarpı on. Burada kırk pi. Şimdi bu kırk pi'lik kısım altı dakikada yanıyormuş arkadaşlar, değil mi? Şimdi ben buradan bakıyorum. Bak bu da pi çarpı e, dördün karesi çarpı on beş. O da ne yapar? on altı çarpı on beş iki yüz kırk pi mi? Bak iki yüz kırk pi. Arkadaşlar bu altı katına çıktı. O zaman bu da altı katına çıkar ve bu otuz altı dakikada yanar. O zaman mum toplamda otuz iki, otuz altı daha altmış sekiz, on altı daha yetmiş sekiz, seksen dört dakikada yanar ve biter dedim ve geçtim. Büşra peşin fiyatına taksitle bir motosiklet alacak.
Ürünün beş eşit taksiti ve dokuz eşit taksitli fiyatının eşit olduğunu görüp dokuz eşit taksitte ödemeyi seçmiş. Tamam. Şimdi ürünün fiyatı A olsun. dokuz taksit öderse aylık dokuz A. A bölü dokuz. Hatta ekoklarını alayım mı? Ürünün fiyatına kırk beş A diyeyim arkadaşlar. kırk beş A bölü dokuzdan aylık beş A taksit olacak bu fiyat. Şimdi ilk üç taksiti yanlış hatırlayıp beş eşit taksitli fiyat üzerinden yatıran Büşra. Şimdi şurada yine durdum. Şimdi ilk üç taksiti yanlış hatırlıyor ve beş taksit. Şimdi beş taksit arkadaşlar kırk beş ayı beşe bölersem bir aylık taksit dokuz A. O zaman ilk üç ay bu dokuz A çarpı üçten yirmi yedi A'sını ödedi. Şimdi kırk beş A'nın yirmi yedi A'sını öderse arkadaşlar geriye on sekiz A kaldı. Şimdi geriye on sekiz A kaldı ve altı taksit kaldı. altı taksit. Şimdi arkadaşlar on sekiz ayda bu altı taksit öderse aslında taksiti aylık taksiti üç aya düşmüş oldu. Aylık taksiti beş ayda üç aya düştü. Ee, dördüncü taksit hiç ücret yatırmadı. Tamam, dördüncü taksiti boş geçti arkadaşlar. Dördüncü taksiti boş geçti. O zaman dördüncü taksiti boş geçtiyse geri kalan, e, kalan taksitleri üç yüz elli lira daha az. Bak geriye on sekiz A kalmıştı. Şimdi ilk üç taksit ödedi. Dördüncü taksiti boş geçti. Arkadaşlar geriye o zaman beş taksit kaldı. Doğru mu? beş taksit. dokuz taksit yaptırmıştı ya. on sekiz A'da fiyat kaldı. O zaman aylık on sekiz A bölü beş ödeyecek. Şimdi normalde beş A ödeyecekti. Bu on sekiz A bölü beş ödüyor. Bu ikisinin farkı neymiş arkadaşlar? üç yüz elli liraymış. Doğru mu? üç yüz elli lira az. O zaman geldim. Şurası yirmi beş, yedi A mı? yedi A bölü beş eşittir üç yüz elli bölü bir. yediye böldüm bir, yediye böldüm elli. A da eşittir ne geldi arkadaşlar? A da eşittir iki yüz elli. Arkadaşlar motosikletin fiyatını soruyor. Motosikletin fiyatına biz kırk beş A demiştik. O da kırk beş çarpı iki yüz elli. kırk beş çarpı iki yüz elli de ne yapar dostlar? Ee, kırk beş çarpı iki yüz elli on bir bin iki yüz elli mi? Dedik ve arkadaşlar bir sonraki testte görüşürüz.